Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Cuma gecemiz mübarek olsun inşallah arkadaşlar. Amin diyelim. Evet, 5 Ocak 2023 Perşembe akşamı, yani Cuma gecesi arkadaşlar. Hepinize şimdi hayırlı cumalar dilerim. Evet, GPS ve ECMF akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, şöyle GPS ile başlayalım arkadaşlar. Ardından inşallah ECMF'ye gideceğiz. İlk önce GPS'ye başlayalım. Evet, GPS'de önümüzdeki günlerde yarın bir sistem gösteriyor arkadaşlar. Ardından salı günkü sistemi yine gösteriyor. Hatta salı günkü sistemi çok bayağı kuvvetli göstermiş. Evet, ardından bir sistem daha görülebiliyor arkadaşlar. Yine ardından bir müddet daha yağışsız görünüyor maalesef. Yani bu salı günkü sistemin ardından arkadaşlar Akdeniz'e bir dalga daha gelebilir. Ardından yağışsız göstermiş ama bakalım öğle güncellemesinde kar gösteriyor. Öğle güncellemesinde acayip kar gösteriyordu arkadaşlar. Ayın 15'inden sonra herhalde tam olarak şöyle bakmadım ben de. Evet, zaten GPS bu arkadaşlar aylardır gösteriyor GPS. Ve zaten akşamki güncelleme değişmiş. Evet, şimdi ECMF'ye geçelim arkadaşlar. ECMF akşam güncellemesine bakalım ne diyor. Biliyorsunuz yağış açısından ECMF her ne kadar GPS öngörüde biraz daha önde olsa da yani yağış ne kadar yağışın yani haritada gösterilen yağışı ne kadar ayrıntılı bir şekilde görüldü arkadaşlar. ECMF bu konuda daha iyidir görünmesi bakımından. Evet, yarın şöyle arkadaşlar bakalım şöyle, evet bu gece biraz şöyle bulutlar yine artabilir. Yarın şöyle öğle saatleri İstanbul'un Boğaz tarafı arkadaşlar, Kocaeli tarafları hafif olabilir ama çok hafif bekleniyor. Yani çok kuvvetli bir yağış değil. İstanbul için kuvvetli bir yağış görünmüyor. Evet, Eskişehir yüksekleri yarın kar olabilir. Merkezinde yağmur bekleniyor. Ankara'da öyle arkadaşlar. Yüksekleri kar olabilir. Merkezinde hafif yağmur. Karadeniz boyunca yağış var inşallah yarın Cuma günü. Evet, bakalım arkadaşlar. Ardından bu yağışlı sistem böyle öğleden sonra, özel öğleden sonra bir yoğun kar yağışı şeklinde görülebilir. İç Anadolu'nun doğu kesimi. Evet, şöyle Karadeniz'in arkadaşlar orta kesiminin iç tarafları, doğu tarafları daha çok kar yağışı alabilir. Yarın gece akşam saatlerinde arkadaşlar öğleden sonra ve yarın gece de Doğu Anadolu inşallah kar geliyor arkadaşlar. Doğu Anadolu beklenen kar inşallah yarın gece gelebilir. Özellikle Erzurum'da, Erzurum kuzeyinde oldukça kuvvetli olabilir. Karadeniz'in yükseklerinde kuvvetli olabilir yarın gece. Ve Karadeniz'de yine yağmur bekleniyor arkadaşlar. İç taraflarına kar yağışı olabilir. Batı ve Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de.
Daha çok Batı ve Doğu Karadeniz arkadaşlar. Orta Karadeniz daha bir azalıyor yağışı gibi görünüyor. Evet, şöyle cumartesiye geçelim arkadaşlar. Cumartesi yine Doğu Karadeniz'in iç kesimlerine kar olabilir. Kıyılarda yağmur. Bu arada arkadaşlar yarın Güneydoğu'da inşallah Doğu Akdeniz ve Güneydoğu'da yarın gece yağış olabilir. Güneydoğu için <clears throat> Doğu Akdeniz için yağmur ihtimali inşallah var. Cumartesi Doğu Karadeniz'de olabilir arkadaşlar. Pazar günü Doğu Karadeniz'de. Diğer bölgemizde hava açık ve güneşli olması bekleniyor. Yine bahar havası devam edebilir arkadaşlar. Önümüzdeki salı gününe kadar. Evet, pazartesi ülkemizde arkadaşlar full güneş, evvelallah full güneş görülebilir. Salı günü görüyorsunuz evvelallah arkadaşlar. Salı günü bayağı kuvvetli bir yağışlar dalgası. Özellikle Marmara'nın batısı ve kıyı Ege çok kuvvetli yağışlar görülebilir. Marmara'nın batısı ve kıyı Ege için arkadaşlar çok şiddetli yağış bekleniyor salı günü. Evet, salı gecesi şöyle akşam saatlerinde İstanbul'a ulaşabilir. Yani Güneydoğu'da arkadaşlar daha Ege'nin güneydoğu kesiminde daha şiddetli bekleniyor ki Muğla çevresinde arkadaşlar çok şiddetli olabilir. Muğla, Marmaris, İzmir'de yine Salı gecesi arkadaşlar çok kuvvetli yağış. Aydın, Denizli tarafları, Uşak, bilmiyorum arkadaşlar. Evet, Uşak'ta olabilir. Manisa tarafları çok kuvvetli yağışlar görülebilir arkadaşlar. Salı gecesi. İnşallah bunu takip edeceğiz. Evet, İstanbul'da ise çok kuvvetli bir yağış şu anda görünmüyor. İstanbul hafif olabilir salı gecesi ama Marmara batısında çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar ve bu arada Ege'deki yağışlar gök gürültülü olma ihtimali var. Evet, salı günü böyleydi arkadaşlar. Çarşamba günü ise yağışın özellikle çarşamba sabah gece salı gecesi arkadaşlar gece saatlerinde gecenin en geç vakitleri gece yarısından sonra Antalya çok şiddetli yağış alabilir. Önümüzdeki hafta arkadaşlar salı gecesi Antalya'ya dikkat diyelim, dolu yağışı bile olabilir gibi görünüyor. İnşallah buna radardan daha yakından bakarız arkadaşlar. Zaten burada da bayağı kuvvetli görünüyor. Evet, çarşamba günü yağışın Doğu Akdeniz'e ilerlemesi bekleniyor ki arkadaşlar Doğu Akdeniz'de Adana çevresi, Mersin tarafları, Hatay tarafları çok çok kuvvetli yağışlar var arkadaşlar. İnşallah yine bir nefes alacağız gibi görünüyor. Önümüzdeki salı çarşamba bayağı iyi yağışlar görünüyor. Evet, şöyle İstanbul'a bakalım arkadaşlar. İstanbul'da hafif bir yağış ihtimal vardık. Bu arada önümüzdeki çarşamba gününe şöyle Ankara için bir yoğun kar yağışı göstermiş harita arkadaşlar. İnşallah bakalım bunu takip edeceğiz. Batı Karadeniz iç kesimi için. Evet, Marmara'da biraz batısı hariç diğer bölgede kesimlerine hafif arkadaşlar yağışlar olabilir. Yani Marmara için çok kuvvetli bir yağış beklenmiyor. Sadece salı gece akşamı batısında olabilir.
Evet, çarşamba böyleydi arkadaşlar. Perşembe yine Doğu Akdeniz'de yağış görülebilir. Şöyle Gaziantep çevresinde kar ihtimali olabilir. Maraş, belki Maraş'ta olabilir arkadaşlar. Bir kar ihtimali. <clears throat> Perşembe günü önümüz daha var zaten. Önümüzdeki cuma arkadaşlar. Bu cuma değil öbür cuma havanın tekrar açması bekleniyor ki ardından yeni bir yağışlı hava dalgası da inşallah gelebilir. Şöyle arkadaşlar önümüzdeki bu cuma değil öbür cuma yani ayın 13-14'ü gibi yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir arkadaşlar. Bu biraz zaten zayıf görünüyor. Asıl yağış inşallah arkadaşlar önümüzdeki salı çarşamba günü çok çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Ege ve Akdeniz için sel ihtimali olabilir arkadaşlar. Evet, bilgiler böyleydi arkadaşlar. Zaten önemli bir soğuk hava dalgası şu anda beklenmiyor. Yani ona bakmaya şu an gerek duymuyorum şu an için. İnşallah güncelleme oldukça ona da soğuk hava dalgasına bakarız. Zaten şu anda önemli bir soğuk hava dalgası görünmüyor. Önümüzdeki 10-15 gün boyunca. Evet, inşallah değişim olursa aktaracağız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.